Merhaba dostlar, bugün Osmanlı'da çok eşlilik meselesini işleyeceğiz. Ama önce şunu söyleyeyim, bu konu kadınlar açısından çok hassas bir konu olduğundan bu konuda ileride vereceğimiz tüm rakamlar yalnızca arşiv bilgileri ve akademisyen çalışmaları üzerinden olacaktır. İstifade ettiğimiz kaynakları da açıklamalar kısmında paylaşacağım. Merakı olanlar detaylı olarak bu kaynakları buradan inceleyebilirler. Çok eşlilik meselesi. Evet, bilinenin aksine İslam dünyasında çok eşlilik durumu sadece zaruret halinde müsaade edilen bir çıkış yoludur. Bu müsaade de kadınlar arasında adalet etme şartına bağlanmıştır. Ancak Kur'an bir ayetiyle eşler arasında adil davranılmayacağını belirterek tek eşle hayatın sürdürülmesini ayrıca kuvvetle tavsiye etmektedir. Adalet meselesinin önemi Hz. Peygamber'in bir hadisinde şu ifadelerle yer almaktadır. Bir erkeğin nikahında iki kadın bulunur da aralarında adalet gözetmezse kıyamet gününde bir tarafı felçli olarak dirilir. Bugünkü anlayışımızı bir tarafa bırakıp insanlığın İslam'dan önceki durumuna bakarsak eğer bir erkeğin istediği kadar kadın ile evlenme hakkına sahip olduğu görülür. Erkek serveti ve kudreti nispetinde istediği kadar kadın alabilirdi. İslam ise geldiği zaman diğer pek çok toplumlarda da görülen bu sınırsız sayıda kadın ile evliliği sınırlamış ve şarta bağlamıştır. En fazla 4'e kadar müsaade etmiş, bazı hallerde toplumun huzur ve selameti için birden fazla kadınla evlenme kapısını açık tutmuştur. Ayrıca İslam'ın ilk yıllarında savaşlar sebebiyle birçok kadının dul ve korunmaya muhtaç kaldığı hususu bu konuyu da daha iyi anlamak adına gözden uzak tutulmamalıdır. Ne var ki buna rağmen birden fazla evliliğin oranı bütün Müslüman toplumlarda %5'i geçmemektedir. Günümüzdeki bazı araştırma sonuçlarına bakılırsa çok evlilik durumu Mısır'da 1947'de %3, Irak'ta 1957'de %7, Suriye'de 1960'da %4 olduğu görülmektedir. Bir başka araştırmaya göre Arap ülkelerinde çok kadınla evlenme oranı %2 ile %8 arasındadır. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'ne. İlgili ayette geçen şartlı izne bağlı olarak diğer Müslüman toplumlarda olduğu gibi Osmanlı toplumunda da birden fazla evliliklere rastlanılmaktadır. Ancak çok evlilik açısından Osmanlı'ya baktığımızda bu tür evliliğin yaygın olmadığı, belirli oranlarda kaldığı görülmektedir. Yabancı seyyahlar da bu durumu teyit edici açıklamalarda bulunmuşlardır. 1500'lü yıllarda Türkiye ile ilgili gözlemlerini anlatan Alman Protestan papazı Salomon Schweiger, Türkler dünyaya, karıları da onlara hükmeder. Türk kadını kadar gezen, eğleneni yoktur. Çok karılık yoktur. Herhalde bu işi denemişler, dert ve masrafa neden olduğunu anlayıp vazgeçmişlerdir. Boşanma pek görülmüyor. Çünkü boşanırken erkek para ve eşya veriyor ve kız çocuk anaya kalıyor demektedir.
16. asırda başka bir batılı seyyah ise Türklerde çok eşliliğe karşı bir tiksinmeyle birlikte temiz bir aile yaşamından söz etmektedir. 1908'de Osmanlı Devleti'nde seyahat eden bir Amerikalı seyyah da değerlendirmelerinde Türkiye'de çok eşlilik genel olarak sanılandan çok daha az, yaygın değildir. Kur'an erkeklere 4 kadın alma izni veriyor. Ancak çok eşlilik pahalı bir kurum. Bir Türk erkeği ancak çocuk sahibi olma isteği çok güçlüyse bu masrafa girişecek ve evinin huzurunu tehlikeye atacaktır demektedir. Bu örnekleri arttırmak mümkündür. Özetle Osmanlı'da çok evliliğe değinen yerli ve yabancı hiçbir yazar veya seyyah bunun yaygın bir uygulama olduğunu söylemez. Bu konuda kesin bir görüş birliğine varmışlardır. Peki Osmanlı toplumunda çok evliliğin sebepleri nelerdir? Öncelikle hemen şunu söyleyelim. Osmanlı toplumu içerisinde kişileri çok evliliğe iten asıl sebepler kadını istismar üzerine kurulu gayri ahlaki gerekçelere dayanmıyordu. En baştan neslin devamını sağlama ve çocuk sahibi olma isteği kişileri ikinci evliliğe iten sebeplerdendi. Tıbbi sebepler de bunu kuvvetlendirirdi. Bugün kadın veya erkekten kaynaklanan hastalıklara tıbbi müdahaleler yapılarak aileler çocuk sahibi yapılırken Osmanlı çağlarında çocuk sahibi olmak isteyen bir erkeğin tıbbi olarak buna bir çaresi yoktu. Dolayısıyla bir çıkış yolu olması itibariyle ikinci evliliğe müracaat ederlerdi. Başka bir sebep o dönem üretimin kol gücüne bağlı olarak yapılmasıydı. Bu dönemlerde fazla nüfusun üretim artışına katkıda bulunacağı düşünülürdü. Diğer bir sebep ise evlilik yaşında kadın nüfusun fazlalığıydı. Erkeklerin savaşta ölmesi, özellikle dulların geçimlerini sağlama gereksinimleri çok evliliğe etki eden faktörlerdendi. Savaşlar sonucu elde edilen yeni topraklardaki gayrimüslim kadınlar, dullar bu kısımda değerlendirilebilir. Bu dullar ve kızları kendi istekleriyle Osmanlı askerleriyle evlenmek istiyordu. Sultan Orhan'ın kapısına dayanan kadınların bu konuda kolaylık göstermesi için ondan ricada bulunmaları konumuz açısından dikkat çekicidir. Bu durum Osmanlı erkekleri için sadece ikinci bir eş değil, aynı zamanda mamur bir evin sahibi olmak anlamını da taşıyordu. Bu durumu dönemin tarihçisi Aşık Paşazade, "Hazır ev ve kadın ola kim kabul etmeye" diye açıklamıştır. Başka bir sebep ise erkeğin sabırsızlığı ve evdeki işlerin aksamasıdır. O dönem doğum kontrol yöntemleri bugünkü gibi olmadığından aileler zırt pırt çocuk doğumları ile karşılaşıyorlardı. Ve anne çok fazla çocuğun bakımı yüzünden ev işlerine yetişemiyordu. Bununla birlikte kadının gebe kalmasından sütten kesilmesine kadar erkeğin karısından uzak durma durumu bazı erkekleri birden fazla kadınla evliliğe ittiği söylenebilir. Olumsuz bir sebep olarak az da görülse şunu da örnek verebiliriz. Aile yükünün ağırlığı gibi nedenlerle güzelliklerini kaybeden kadınlardan soğuyan erkeklerin de kuma arayışına girdikleri görülmektedir. Tabi İslam'ın onaylamadığı başka sebeplerden de erkeklerin birden çok evlilik yapma istekleri de görülmektedir. Sapıklık, açgözlülük, şehvet gibi. Ancak tüm bunlardan öte birazdan vereceğimiz oranlar bu gibi sebepleri genele yaymamamız gerektiğini bize gösteriyor. Tüm bu bilgiler ışığında şimdi gelelim Osmanlı toplumunda çok evlilik rakamlarına.
1600'lü yıllarda İstanbul'a ait adli kayıtlar üzerinde yapılan araştırmada erkekler içerisinde 1147 kişinin birer, 84 kişinin ikişer, 7 kişinin üçer, 4 kişinin ise 4 eşi bulunmaktadır. 1147 kişinin %93'ünün birer eş sahibi olması tek evliliğin hakim bir durumda olduğunu gösteriyor. Ünlü tarihçi Ömer Lütfü Barkan'ın benzer kaynaklar üzerinde yaptığı incelemelerde de aynı sonuçlara ulaşılmıştır. 1516 erkekten 1407'sinin tek kadınla evli olduğu tespit edilmiştir. Buradaki oran da %93'tür. Bursa, Ankara ve Anadolu'nun muhtelif şehirlerine ait kayıtları incelenerek varılan sonuçlar da birbirine yakındır. 16. yüzyılda Bursa'da 939 evli erkekten 22 kişi 2 evli, 2 kişi 3 kadınla evlidir. 4 kadınla evli yoktur. Dolayısıyla geriye kalan 915 kişi bir kadınla evlidir. Burada tek eşlilik oranı %97'dir. 1700'lü yıllarda ise bu oran yine Bursa için şöyledir. 1092 evli erkekten 49'u 2 evli yani %4'ü, ikisi 3 evli yani %0.1'i. Tarihçi Gerber, Bursa Şer'i sicillerinde 2000'in üzerinde erkeğin kayıtları ile yaptığı araştırmasında 17. yüzyılda Bursa'da 2 veya daha fazla kadınla evlilik yapan sadece 20 kişiyi tespit etmiştir. Çok evlilik oranı burada %1'dir. Daniel Batıs'ın tespitlerine göre Güneydoğu Türkmen aşiretlerinde bu oran %3'tür. Başka bir araştırma sonucuna göre ise şehirlerde birden fazla evlilik oranı %9, köylerde ise bu oran %0.3'tür. Aynı kaynak grubunda 10.000 üzerinde incelenen belgelerde sadece iki belgede aynı anda 4 kadınla evli kişilere rastlanılmıştır. Bu örnekleri arttırmak eldeki kayıtlara göre oldukça kolaydır. Başta dediğimiz gibi detayları ve başka örnekleri merak edenler açıklama kısmındaki kaynaklara göz atabilirler. Bu rakamlara göre Osmanlılar'da çok kadınlı evlilik oldukça nadirdir. Bu durumu Tanzimat yazarları da ifade etmektedir. Bu tür evliliği bir bakıma savunan Ahmet Mithat, Osmanlı ailelerinin %95'inin tek eşli, iki eşlilerin nadir ve daha çok evlilik yapanların büsbütün ender olduğunu yazar. Fatma Aliye de Nisvan-ı İslam adlı eserinde ortağı olan kadın sayısının parmak ile gösterilecek kadar az olduğunu belirtir. Peki Osmanlı'da tek eşlilik oranı neden düşüktür? Öncelikle İslam'ın aileye ilişkin düzenlemeleri çok eşliliği sınırlamıştır. Tarihçi Ubicini bu konuya şöyle değinmektedir. Bir yandan Kur'an-ı Kerim'in açık tavsiyeleri, diğer yandan kanunun kadınlara iyi muamele etmesi ve onların geçimini tek başına sağlaması konusunda kocaya yüklediği mecburiyet, Müslüman fertler arasında çok kadınla evlenme vakalarının oldukça ender görünmesine büyük katkıda bulunmaktadırlar. Diğer taraftan ailenin huzur ve saadetini zedeleme korkusu kişileri ikinci evlilik konusunda daha dikkatli davranmalarını gerekli kılmıştır. 17. yüzyıl şairi Nabi bu durumu şöyle dile getirir. Rahat bulur mu avrat alan avrat üstüne?
Ahlak bilgini Kınalızade de çok evlenmeye atılan kimselerin evlerinde mücadele, husumet, kötü yaşayış ve düzensizlik mevcuttur demiştir. Ek olarak 1908'de Osmanlı ülkesini gezen Amerikalı seyyah değerlendirmelerinde bir Türk erkeği ancak çocuk sahibi olmak isteği çok güçlüyse bu masrafa girişecek ve evinin huzurunu tehlikeye atacaktır demektedir. Görülüyor ki tarihimiz belgelere bağlı olarak gerçekten araştırıldığında bugün ortada gezen görüş ve düşüncelerin yanlış olduğu açığa çıkmaktadır. Verdiğimiz rakamlar bize Osmanlı toplumunda çok evliliğin yaygın olduğu şeklindeki kanaat ve düşüncenin ne kadar isabetsiz ve kasıtlı olduğunu göstermektedir. Aslında Osmanlı ailesi Batı ailesinin geçirdiği süreçleri yaşamadığı gibi Batı ailesinin maruz kaldığı krizleri de hiçbir zaman yaşamamıştır. Daha 20. yüzyılın başlarında bu konuda kalem oynatan Osmanlı aydınlarının eserlerinde de ifade edildiği gibi Batı'da gizli çok eşlilik Doğu'ya göre çok daha yaygındır. 19. yüzyılın sonlarında Hans Barth, Garp'ta 3'ten ziyade kadınlar ile münasebette bulunmayan kim vardır demektedir. Mustafa Sabri bir Batılıya atfen Müslümanlar 4'e kadar kendilerini daha medeni addeden Garplılar ise istediği kadar kadınla cinsel ilişkide bulunmaktadır tespitinde bulunmuştur. Bu bağlamda Batı'da evlilik dışı doğan çocukların oranına ilişkin vereceğimiz rakamlar hiçbir zaman ve hiçbir İslam toplumu içerisinde görülmemiş rakamlardır. Newsweek dergisinin yaptığı bir araştırma bu konuda Batı'nın nedenli bir çıkmaz ve çöküş ile karşı karşıya olduğunu göstermektedir. Evlilik dışı çocukların oranı İsveç'te %50, Danimarka'da %47, Norveç'te %46, Fransa'da %35, İngiltere'de %32, Avusturya'da %27'dir. Bu rakamlar sadece çocukların oranını vermektedir. Evlilik dışı yaşayanların çok eşlerin oranı bundan çok daha yüksektir. Bu tablo Batı'da evliliğin bir bakıma rafa kaldırıldığının göstergesidir. Bununla birlikte maalesef bizde de bir kırılma olduğundan söz edilebilir. Hürriyet gazetesinin 13 Temmuz 1993 tarihli nüshasında Türkiye'de Cinsellik adlı bir araştırmanın sonuçları ülkemizde aile yapısının ciddi bir çözülme ile karşı karşıya olduğunu gösteriyor. 435 kişinin katıldığı bu araştırmaya göre düzenli cinsel ilişkiyi evli oldukları eşleriyle sürdürenlerin oranı yalnızca %23'tür. Bu anket kimlerle yapıldı bilemiyoruz. Ama bugün bu rakam çok daha yükseklere çıkmış olduğu kesindir. Hülasa bütün İslam topraklarında olduğu gibi Osmanlı toplumunda da birden fazla evlilik temel gerekçesi itibariyle kadını istismar üzerine kurulan bir düzenleme değil, bir çıkış yolu ve bir ruhsattır. Asıl olan tek eş ile hayatın sürdürülmesidir. Dahası İslam kanunlarına göre bir kadın evlenirken nikah sırasında kendi üstüne eş almama şartı koyarsa erkek eşinin rızasını almadan asla ikinci bir evlilik dinen yapamaz. Bir yığın tarihi kayıtta evlenen kadınların bu hükmü nikahlarında şart koştukları görülmektedir. Sizin de bu konuda söyleyecekleriniz var ise video sonunda yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videoların devamından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.